Evet, merhaba herkese. Şimdi gördüğünüz gibi bir elektro gitarım, bir de bas gitarım var gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki gitarı biraz e, hafif temizleme diyeyim. O tarz bir şey yapacağım. Hadi şimdi temizlemeye geçelim. Evet, merhaba herkese. Şimdi burada e, gitarı temizleyeceğim biraz. Detaylı değil, hafif bir temizlik olacak. Evet, şimdi bunun için bir peç-, birkaç peçete tabii kullanacağımız şeye göre değişir. Ee, ben bir de ıslak mendil kullanacağım. Evet, şimdi ilk olarak şimdi bir bas gitarımızdan başlayalım. Evet, ben bunu iki bin şöyle bırakayım. Ben bunu iki bin on üç yılında almıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Amfiyle beraber almıştım böyle ucuz bir fiyata. Tabii o zaman hani başlangıç olduğu için ucuz bir, ucuz bir şeyde almıştım. E, tellerini değiştirdim tabii ama yani görüldüğü gibi bayağı bir e, eski. Belki oradan görünmüyor ama. Neyse. Şimdi geçelim temizlemeye. Şimdi ben bir ıslak mendille etrafını şöyle bir sileceğim. Evet, bayağı kirlenmiş ya. Bayağı kirlenmiş. Şimdi böyle etrafını siliyorum. Gitar, gitara bakmak lazım hani. Nasıl diyeyim? Gitarı bebeğiniz gibi düşünün, öyle diyeyim, en iyisi öyle olur. Tabii tellerini de çıkarmak lazım da. Teller pahalı şu an. Malum kurlardan dolayı biraz pahalı, o yüzden değiştirmeye güç yok şimdilik. Evet, bir de şurayı temizleyeyim. Galiba yüz liradan başladı yanlış bilmiyorsam. En son baktığımda öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı da kirlenmiş ya. İşte uzun süre bakılmazsa böyle olur.
Tabii şu an detaylı bakmıyorum, öyle ince incesine bakmıyorum. Öylesine şu an bir ne deniyor ona, göz gezdiriyorum diyeyim. Buralara ulaşamayacağım. Ben bunu amfi ile beraber bin lira mıydı? Öyle bir fiyat aldım. Evet, şimdi bir de bunu kuru peçeteyle temizleyeyim. Yani böyle çok tozlu falan ortamlarda bırakırsanız gene kirlenir de şu anlık hani, e, tozunu alsın diye ben böyle yapıyorum. Yoksa bakın hani bakmak lazım buna işte manyetiğine, sap ayarına, teline. Şu tel nasıl gözükür bilmiyorum ama bayağı gördüğünüz gibi gidik. Bir de şöyle yapayım. Artık şununla işim bitti. Şunu bir yere koyayım da kalsın şurada. Yani burada bile bayağı kir çıktı işte. Şimdilik bir öylesine temizliyorum. Evet, ilki tamam. Evet, şimdi ikinciye geçelim. Ben bunu Amerika'dan almıştım. Bunun, bunu aldım. Bir de o zaman tam alacağım sıralarda bir de üstüne şey vardı. Ee, dört Temmuz özel gün. Ondan dolayı biraz daha indirim oldu. Ama güzel, ben seviyorum. Hani iyi ki de almışım diyorum. Ups. Neyse ya, burayı da etrafı temizleriz. Evet, şimdi bununla da gene etraf, bununla gene gitarı temizliyorum. Gerçi bu gitarı daha önce temizlemiştim ama şimdi bir daha temizleyeyim. İlk önce bir gitarı göstereyim size. Bunu iki bin on altı yılında almıştım. Kaç? yüz otuz dolar mıydı, öyle bir şey. Tabii yurt dışında olunca gördüğünüz gibi. Bir de şu tarafı göstereyim. Evet, bu çok güzel bir şey ya, böyle olması. Hani ben genelde böyle işte Metallica tarzı şeyler dinlediğim için hani baktım o tarz bir şey aldım. Hani bu ya da ne bileyim Gibson falan almayı düşünüyordum. Bunu aldım. Yani bir daha olsa bir daha alırım. Bunda hiç sıkıntı yok. Fark etmez yani. Ama ben bundan mutluyum. Bak baya baya toz gelmiş baya. Şimdi şunun etrafını şöyle sileyim. Ya gittim bir gün işte, ee, birinci gidiş miydi, ikinci miydi hatırlamıyorum. Belki üç de olabilir. Gittim, denedim, çaldım birkaç farklı şey. Sonra işte belki bir daha gidebilirdik, bilmiyorum. O an işte şey oldu hani, e, özel indirim günü o gündü işte, özel dört Temmuz'du. Dediler işte bu gitarlarda indirim var. İşte üstünden gözüküyordu. İşte belli bir fiyat düşmüştü. Ee, aldım. Bir belli bir fiyat düşmüştü. Aldım. Ama şu an hani memnunum. Ama yani memnunum ya şu an. O yüzden benim için sıkıntı yok. Çok güzel. Bir de olsa bir daha alırım dediğim gibi. Türkiye'de bu yanlış bilmiyorsam iki milyar mıydı? iki buçuk mu? Öyle bir şey bilmiyorum. Her gün değişen kurlardan dolayı neyse oraya girmeyeyim. Ya çok çok gitar güzel bir gitar. Ben seviyorum. Bir daha gidersem biraz da şey alacağım işte, bilmiyorum. Bir, biraz burada teller falan pahalı o yüzden. Şöyle de göstereyim böyle. Şimdi bir de ucuna gelelim. Evet, ucu bayağı kirlenmiş gördüğünüz gibi. Bakın bu şu renge bakın, bir de şu renge bakın. Bayağı kirlenmiş ya. Bizim tamam mı, ben işte eee, şeydeyken Antep'teydim. Üniversite birde. Neden yarım dönem okudum. Diğer yarım dönem zaten Covid oldu. Bizim bir tane işte ben bir ilk odadaydım. Benim kuzenim başka bir odadaydı. Ben gittim sonra başka bir odaya geçtim. Yani kuzenimin olduğu odaya geldim. Onun odasında bir kişi boştu. Onun yerine ben geçtim. İşte tanışıyoruz. İşte ben bir tane daha Adanalı, kuzenim ben Hataylı. Ee, bir tane de en son bir tane Urfalı'yla tanıştım. Bizim şeyde, odada. Urfalı ya diyor ki ben diyor yurtta diyor şey yapmam diyor. Ne onun ismi? Duş almam diyor. Yurtta herkes duş alıyor. E ben ne yapak? E o da gidiyor her hafta sonu şeye gidiyor. Memleketine gidiyor. Hiç bir beş gün boyunca duş almıyordu ya, aklıma geldi. Bayağı bir kirliydi ama. Bir rahatsızlık, bir rahatsızlık. Galiba bilmiyorum, bir ben rahatsızdım galiba ondan. Çünkü kimse bir şey demiyordu. Ya da milletin gıkı mı çıkmıyordu anlamadım ki. Niye almıyoruz diyorduk. Niye duş almıyorsun diyorduk. Öyle ben yok duş almam, yok yurdun duşu çok kirli. E ne yapak, yurt zaten zaten. Devlet yurdu da. Yataklar bile temiz değildi ki. Gördüğünüz gibi. Bakın nasıl oluyor. Az önce böyle kirliydi. Şimdi dur şu araları da sileyim. Onu nasıl sileceğiz? Aslında kulak çöpü olurdu da. Bilmiyorum. Şu an aklıma gelmedi. Onu da almaya üşendim şu an. Neyse. Bir de şu peçeteyle gitarları bir temizleyeyim. Şu an bu, bunun içindeki teller eliksir. Bu teller eliksir teller. En incesi yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorum. Şu an kaç olduğunu unuttum ayarları.
Solo falan atarken bilmiyorum, ben öyle alıştım. Tabii kişiden kişiye göre değişiyor bu. Neyse işte en son şey oldu. Antep'te e, bu virüs çıktı. Ya dedi, ben dedi yurdun çarşafını diyor eve götüreceğim. Dedik oğlum yapma öyle şeyler. Sonuçta hani bizden önce bir de kız yurduydu. on iki yıllık yurt. İşte bu yıl sondu. Şimdi başka bir yere taşınacağız. Vallahi gitti. Sonra bir baktık ki ben gittim. İşte benden sonra kuzenim gitti. Sonra Adanalı gitti. İşte Ur- yok Urfalı gitti. Sonra kuzenim gitti. Sonra Adanalı gitti. Onlar beraber gittiler. Ya bir sordum da dedim bu Urfalı ne yaptı? Dedi yurdun çarşafını da eve götürdü. Hayda. Ya ben de götürmeyi düşündüm de hani ana, ana hatıra olsun diye. Ondan sonra ya dedim o kadar yıllardır kirli, ne yapayım ben onu. Ya aslında bilmiyorum ki ya. İşte böyleydi bu da. Bu da böyle bir hikayeydi. Şu manyetikler de önemli gitar için. Hani ben de manyetik değiştirmeyi düşündüm de sonra dedim kalsın. Evet bakalım şimdi gitarımıza. Şöyle göstereyim size. Ups. İşte böyle bir bu tarafında askı var. Bir de bu tarafında askı var. Ya ben e, bunu alırken şey kasa sevmiyorum. Yani Strat mı kasa deniyordu? Ultra Strat bilmiyorum. Ben böyle yuvarlak kasa seviyorum. Gördüğünüz gibi bakın şurada yuvarlak. Yani burası böyle yuvarlak. Ya da Explorer kasa. İşte bu ikisi. Ben diğerlerini pek kullanmıyorum ya. Mesela benim kuzenimde şey vardı. Ee, P R S ama hangisi hatırlamıyorum. O vardı da ben o kasayı pek beğenmiyorum ya. Evet, onun dışında böyleydi. Ha bakın mesela şimdi bir, bir, şimdi başka bir şey daha göstereyim.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi efsanevi bir gitar. Kuzenim getirdi. Onu da bir sonraki videoda gösteririm. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gitarları temizledim. Hmm, tabii tam detaylı bir bakım olmadı ama hani öyle bir yüzey üstü geçtim. Hani biraz tozlarını falan aldım. Onun dışında böyle güzel. Biraz şu an işte gördüğünüz gibi asıl renklerine biraz daha geldiler. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.